Bugünlerde herkes YouTuber olmak istiyor. Kaliteli bir içerik, kaliteli bir görüntü sunmak isteyen yayıncılar ise araştırma yaptıklarında iki şeyle karşı karşıya kalıyorlar. Bir tanesi ışık, ikincisi ise ses, yani mikrofon kalitesi. Bugün ışığı ele alacağız. Size diyorum ki yetmiş beş T L'ye bu kontrolsüz tavan aydınlatması, bildiğin odamdaki ışığı yakıyorum şu anda. Bu halden bu hale nasıl geçtiğimizi göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Herkese merhaba, ben Burak Çöplü. Bugünkü videomuzda binlerce dolar harcanarak alınan, profesyonel içeriklerde kullanılan veya artık YouTube'un da standardı haline gelen ışıklandırmaları yetmiş beş T L'ye nasıl yaptığımızı göstereceğim. Malum küçük bir kanal, daha yeni kurduk bu kanalı ve herhangi bir gelirimiz tabii ki yok. E haliyle profesyonel bir ışık almak birazcık hayal anlamına geliyor. Yani binlerce dolardan bahsediyorum. Hiç, hiç, hiç uzak kal yani. Bu do it yourself dedi, kendin yap içeriklere bakmaya çalıştım ve Türkçe içerik pek bulamadım açıkçası maalesef. İngilizce arattığımda ise Daniel Schiffer'ın bir milyondan fazla izlenmiş bir videosuna denk geldim. Yazıyordu ki başlıkta kırk dolara kek peninden, yani kek tepsisinden bir ışık yapıyordu. Dedim bak bakayım ne güzel ya, gayet iyi dedim. Hani kırk dolar bizde kırk lira gibi belki diye düşündüm ama videoyu açtığımda gördüm ki yirmi dolara aslında tepsiyi alıyor. Yuvarlak bir tepsi yirmi dolar, yani inanılmaz bir para gibi geldi bana. Ben biraz araştırma yaptığımda bu tepsiyi Trendyol'dan aslında yirmi liraya alabildiğimi gördüm. Bu gayet iyi bir anlaşmaydı, ha? Ne diyorsun? Öte yandan bu kek tepsisinin iç çeperine bir led aydınlatma döşüyordu. Ve bu ışığı da gün ışığı olarak seçmişti. Hemen arayışa girdim. Tabii Trendyol'a girdim. Gün ışığı led yazdım. Ve beş metrelik bir gün ışığı led'i yaklaşık elli elli beş liraya bulabildiğimi gördüm. Hemen siparişi de vermiş bulundum. Yani şu an ne kadar harcadık? yetmiş beş lira harcadık. Bundan sonrakileri evde bulabileceğimiz malzemelerden devam edeceğiz. Keza belki tepsiyi de evde bulabileceğiniz bir şeydir. Ama benim aldığım bu tepsi kırk dokuz santim çapındaydı. Gayet geniş. Bu ışıklandırmalarda biliyorsunuz alanı ne kadar genişletirsek bu bizim avantajımız aslında. Çünkü bu softbox'ların, bu ışıklandırmaların asıl amacı direkt olarak bizim yüzümüze ışığın vurmasını önlemek. Yani ışığı ne kadar etrafa çarptırırsak o kadar kârdayız demektir. Bu yüzden kek tepsisinin iç çeperine bu aydınlatmaları yapıyoruz ki ışıklar oradan buradan seksin, zeminden seksin, öyle yüzümüze gelsin ki direkt bir harsh diyorlar İngilizce'de, direkt böyle yakan bir görüntü oluşmasın ekranda. Evet, toplam yetmiş beş lira harcayarak ürünlerimizi temin ettik. Neyimiz var? beş metre uzunluğunda bir tane led aydınlatmamız var. Bir tane de kek tepsimiz. Biz orada sanırım baklava ya da börek tepsisi olarak geçiyordu işte. Kültür farkı, ne diyelim ki. Evet, bu siparişler elime ulaştı. Sırada bunları yerleştirmek var tabii ki. Ve ben fark ettim ki aldığım kek tepsisi çok parlak değil. Ve buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Ne buldum?
Alüminyum folyo tabii ki. Hemen bir alüminyum folyo kaptım geldim. Kek tepsisini içine ölçtüm, yerleştirdim. Kestikten sonra yapıştırıcıyı sürerek uhu kullandım. Katı yapıştırıcı. Bu alüminyum folyoları önce zemine sonra iç çeperine buruşturarak yerleştirdim. Çünkü amacımız neydi? Işığı olabildiğince sektirmek. Direkt bir ışık istemiyoruz. Aynen öyle. Evet, bu kek tepsisinin içine ledleri yerleştirdik. Tabii bunu havada tutmamız lazım. Yaklaşık kırk beş derece ve otuz derecede yükseklikte. Yani kolumuzu sol yukarı doğru açtığımızda burada bir yerde olması gerektiğini öğrendim. Ben de yeniyim bu işte. Senin gibi. Ve bunu nasıl sağlayacağımı düşünürken ya bu birazcık hile olabilir, kabul ediyorum ama benim elimde bir direk vardı. Bu direk ya bir insanın elinde niye olur diye düşünüyor olabilirsiniz. Malum ben de öğrenciyim. Öğrenci evinde kalıyorum arkadaşlarla. Salonda kendimin odasını ayırmak için böyle direklere ihtiyacım olmuştu. İkisi direğin arasına da perde sererek odamı ayırmış olmuştum. Böyle belki sizin evinizde de hani böyle direk falan bir şekilde vardır diye ümit ediyorum. Bunu kullandım. E diyeceksiniz ki bu rastgele bir direk. Bunun üstüne biz bu ışığı nasıl yerleştireceğiz? Evet. Burada ikinci bir hileye başlıyoruz. Burada farklı bir arkadaşa ihtiyacınız var. Arkadaşınızın bir üç boyutlu yazıcısı olsa hiç fena olmaz değil mi? Benim vardı. Hemen çok sık kullandığım çizim programına girdim. Neydi o? SketchUp. Hemen başladım istediğim şeyi çizmeye. Bir gördüğünüz gibi önce direği çizdim. Sonra üstüne nasıl oturabilirim? Bir tane silindir yaptım. Üzerine oturan iki tane ayağım var. Onun üstüne de tepsim oturacak. Nasıl oturacak? Bu da böyle otuz derece falan gelecek falan filan. Çünkü otuz derece eğersem hani baş, başta, başta bahsettiğim otuz dereceyi direkt sağlamış olacağım. Güzel. Bunu çizdim, bu parçaları arkadaşıma verdim ve yaklaşık yirmi dört saatlik bir basım aşamasına girdi bu parçalar. Hiç beklemiyordum bu kadar. Evet, biraz fazla sürdü, ne yalan söyleyeyim. Evet, bu parçaları yazdırdıktan sonra tabii hepsi ayrı ayrı parçalar. Bunları yapıştırıcıyla yapıştırmam gerekti. İki kolu silindir parçaya birleştirdim. Üstüne de tepsim geldi. Tepsi taşıyan ayaklarım da var tabii bu şekilde. Ve her ihtimale karşı tepeden de bir telle bağladım direği. Hani yük öne doğru geldiğinden dolayı yapıştırıcının gücüyle sadece ayakta durmasın diye onu da bağlamış bulundum. Her şeyi bitirdikten sonra ise bunu artık yerine yerleştirme zamanı gelmişti. Yaklaşık buralarıma, yani kırk beş derecelik açıyla kolumu sağa doğru açıyorum ve yaklaşık da otuz derece yükseklikte bulunuyor. Tam olarak yüzüme vuruyor burada. Bu tarafında biraz daha siyah olacaktı. Yani bu senaryoda şu anki kontrolsüz aydınlatmadan buna geçecektik. Bu gayet başarılıydı. Gerçekten beni etkiledi. O Daniel Schiffer'ın videosunda bu adam bin dolarlık bir ışıklandırmayla kıyaslıyordu bunu. Tabii takdir edeceksiniz ki benim bin dolarlık bir aydınlatmam yok.
Ama gayet tatmin edici, öyle değil mi? Evet, bu videoda sadece yetmiş beş T L ve evimizde bulduğumuz eşyalarla bin dolarlık aydınlatmalarla yarışan bir YouTube ışığı yaptık. Stüdyo ışığı yaptık. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bu ışıktan yaparsan yorumlarda bana bahsetmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.